Tüm dostlara yeniden merhaba. Yine arkadaşlar önemli bir konuyla karşınızdayım. Bugün sizlere bu videomda İsveç dünyanın neden en mutlu ülkelerinden birisi. Bunu etkileyen faktörler neler? İsveç'te hangi özelliklere sahip ki veya neleri doğru yapıyorlar ki dünyanın en mutlu ülkelerinden birisi oluyor? Bu videomda sizlere bunları detaylı bir şekilde nedenleriyle birlikte açıklayacağım. E, ayrıca İsveç'te yaşayan birisi olarak biz burada mutlu muyuz? Mutluluğumuzu etkileyen faktörler neler? Veya mutsuzsak e, bu nedenler neler? Bunları da bu videomda sizlere anlatmaya, açıklamaya çalışacağım. İsterseniz yine dop dolu videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Birleşmiş Milletler her yıl dünya küresel verilerinden yararlanarak bir liste yayınlıyor. Dünyanın en mutlu ülkeleri listesi. Bu listeye baktığımız zaman İskandinav ülkeleri, İsveç gibi, Norveç gibi, Finlandiya gibi, Danimarka gibi ülkeler listenin her zaman başında yer alıyor ve ilk onun içinde yer alıyorlar. Finlandiya zaten birinciliği kimseye kaptırmıyor. Türkiye'ye baktığımız zaman en son yayınlanan iki bin yirmi iki listesinde yüz on ikinci sırada yer alıyor. İşte bunu etkileyen faktörler neler? Şimdi arkadaşlar İsveççe'de bir kelime var. Lagom kelimesi. Bu ne az ne çok, kararınca anlamına geliyor. İşte İsveçliler lagom felsefesine sahip bir yaşam sürüyorlar. Yani ne az ne çok, kararınca. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Yani şatafattan uzak bir hayat sürüyorlar. Hiçbir şeyde aşırılığa kaçmıyorlar. Yani bir denge gözetiyorlar. Bunu alışverişlerinde görüyorsunuz, bunu sahip oldukları şeylerde görüyorsunuz, bunu evlerinde görebiliyorsunuz, bunu sokaklarında görebiliyorsunuz. Yani gerçekten bu lagom felsefesini hayatlarında bir prensip olarak yaşıyorlar ve bence en önemli mutluluk kaynakları bu. Mesela e, giyimlerine baktığınız zaman kesinlikle bir aşırılığa kaçma yok. Çoğunlukla işte ikinci el e, ürünleri tercih ediyorlar. Telefonlarına baktığınız zaman belki birkaç senelik telefonlar. Yine arabalarına baktığınız zaman İsveç'te araba sahibi olmak çok kolay. Çok cüzi taksitlerle çok lüks arabaları alabilirsiniz. Ama bakıyorsunuz, kullandıkları araçlara bakıyorsunuz. Kesinlikle böyle bir lüks e, araba çok fazla göremiyorsunuz. Yani geneli için konuşuyorum. Yani bazen e, sizin arabanız e, iş yerinde en lüks araba olabiliyor. Yani modeli düşük olsa dahi. Ya da kullandığınız telefon e, iş yerindeki arkadaşlarınızdan en iyi veya en son model telefon olabiliyor. Bazen buna açıklama yapmak zorunda bile kalabiliyorsunuz. İşte video çekiyorum şudur budur gibilerinden.
Yani kesinlikle bir gösteriş merakları yok. Hayatı dengeli yaşıyorlar. Buna da lagom felsefesi deniyor. Bence en önemli mutluluk kaynakları bu. İkincisi arkadaşlar, yine mutluluktan etkileyen en önemli faktörlerden birisi doğayla iç içe yaşamaları. Ülke zaten yüz bine yakın göle sahiplik eden bir ülke. Zaten İsveç'te doğada bulunmayı çok seviyorlar. Devamlı ormanlardalar, devamlı doğadalar, devamlı göl kenarlarındalar. Doğayla iç içe yaşıyor. Doğaya karşı müthiş bir saygıları var. Doğayı korumak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Şehirlere bakıyorsun, şehirlerin orman iç içe. Bir ana caddede yürüyorsunuz. Belki birkaç adım sonra koca bir karşınıza bir göl açılıyor, koca bir orman açılıyor. Yani bu da bence İsveçlilerin mutluluğunu etkileyen en önemli faktörlerden birisi. Doğayla iç içe yaşamaları. Doğanın onlara verdiği o rahatlık İsveçlilerde gerçekten mutluluğu etkileyen en önemli faktörlerden birisi oluyor. E, mutluluğu etkileyen bir diğer faktör, İsveçlerde bir gelecek endişesi yok. Yani işsiz kalırsam şöyle olur muyum, şu, şöyle duruma düşebilir, sıkıntılı bir duruma düşebilir miyim? Kesinlikle böyle bir korkuları yok. Sosyal devlet olduğu için bununla ilgili zaten bir garanti veriyor. Bir işsiz kaldığınız zaman aldığınız maaşa yakın bir ödeme sizlere yapılıyor. Sizin her türlü ihtiyacınız karşılanıyor bir işsizlik durumunda. E şimdi böyle olunca zaten böyle bir endişe de taşımıyorlar. Gelecekte ne olacak veya işte şöyledir budur filan. Bu stresi de yaşamadıkları için zaten o da mutluluğu etkileyen önemli faktörlerden birisi oluyor. Yine İsveç'in sahip olduğu zenginlik. Bugün İsveç'te kişi başına düşen gelir altmış bin dolarlarda. Yani Avrupa'da beşinci sırada bu kişi başı düşen gelirde. Türkiye'de biliyorsunuz sekiz dokuz binlerde. İsveç'te bu altmış binlerde. Yani Avrupa ortalamasının da çok üzerinde bir ortalama var. E, bu zenginlik de zaten halka verildiği için, halka yansıtıldığı için e, bu da zaten önemli bir mutluluk kaynağı oluyor İsveçliler için. Yine e, alım gücü, e, bu da çok önemli bir etken. E, alım gücünün çok güçlü olması sizin zaten mutluluğunuzu etkileyen önemli faktörlerden birisi oluyor. Tabii son yıl biraz fiyatlarda denge bozuldu. İşte bu Ukrayna-Rusya savaşı, korona dediğimiz olaylar son bir iki senedir biraz bu İsveçlilerin yaşam stilini, yaşam şeklini etkilemeye başladı. Bunun ileride etkileri nasıl olabilecek? Bunlara bakacağız. Bu mutluluk endeksinde listede bir değişiklik olacak mı da onu da gelecek zaman gösterecek. Yine arkadaşlar bence mutluluğu etkileyen en önemli faktörlerden birisi fikir özgürlüğü. Özgürce fikirlerini ifade edebilmeleri, hiçbir bu konuda hiçbir korku yaşamamaları, Yani hükümettir veya farklı kurumlardır, işte ülkeyi yönetenlerdir. Bunlara karşı her türlü fikri ifade edebilmeleri, fikir özgürlüğü de yine İsveçlerin mutluluğunu etkileyen en önemli faktörlerden birisi. Yani bir tweet attım diye polis saat kaçta gelecek, fikrimi ifade ettim diye acaba şucu bucu ilan edilecek miyim? Veya işte bir haksızlığa, hukuksuzluğa uğrayan bir insana sahip çıktım diye acaba başıma bir iş gelir mi? Böyle bir kaygı kesinlikle yok. Çünkü hukuk burada gerçekten çok güçlü. Siyasetten tamamen ayrılmış. Yani siyasilerin ne düşündüğü, siyasilerin devletlere olan ilişkisi hiç hukuku ilgilendirmiyor. Yani hukukun güçlü olması, hukuka güvenmeniz sizin zaten mutluluğunuzu etkileyen önemli faktörlerden birisi oluyor. Fikirlerinizi özgürce açıklamak, hiçbir korku yaşamamak gerçekten önemli etkenlerden birisi mutlu olmak için. Yine çalışan olarak sahip olunan haklar gerçekten mutluluk kaynaklarından birisi. Bir örnek vereyim. Mesela dünyada biliyorsunuz ilk İsveç başlattı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bir babalık hakkı mesela. Yani çocuğunuz olduğu zaman farklı ülkelerde annelik izni var ama İsveç'te babalık da izni var. dört yüz seksen gün size böyle bir hak veriliyor. Yani çocuğunuza anneyle paylaşıyorsunuz. Çocuğunuzla birlikte zaman geçirebiliyorsunuz. Veya işte çocuğunuz hasta olduğu zaman hiçbir evde çocuğunuzla birlikte kalabiliyorsunuz. Hiçbir maaş kesintisi veya farklı şeyler olmuyor. Bu en basit bir örnek. Buna benzer çalışanların çok farklı hakları var. Bu çalışanların sahip olduğu haklar gerçekten insanları etkileyen en önemli faktörlerden birisi. Yani iş garantisidir, iş yerinde sahip olduğunuz haklar, sendikal haklar gerçekten İsveç'te çok güçlü. Bu da zaten insanları stresten uzak tutuyor, insanların mutluluğunu etkileyen faktörlerden birisi oluyor. Yani buna benzer birçok örnek verebiliriz. Hiç kimse burada size ne iş yapıyorsunuz diye sormaz veya işinizin özelliğine göre sizi yargılamaz. Yeter ki bir işin olsun, yeter ki devletin sırtından geçinme, yeter ki e, kimseye muhtaç olma. Herkes birbirine saygı gösteriyor. Bir bakıyorsunuz bir belediye başkanı, e, belediye başkanlığından ayrıldığı zaman e, bir trilyoner olarak e, belediye başkanlığından ayrılmıyor. Bakıyorsunuz oradan ayrılıyor. Sonra ben geçimimi sağlamak için bir iş bulmalıyım diyor. Bir bakıyorsunuz kamyon şoförlüğü yapıyor veya otobüs şoförlüğü yapıyor. Ve kimse de ona aa ne kadar büyük bir şey yapmış, aa ne kadar önemli bir şey yapmış diye bir şey demiyor. Yani burada buna benzer onlarca farklı şeyler sayabiliriz. Bu durumlarda insanları gerçekten e, mutluluğunu etkileyen önemli faktörlerden birisi oluyor. Şimdi gelelim kendimize. Biz İsveç'te yaşayan birisi olarak mutlu muyuz, değil miyiz? Bu arkadaşlar sizin bakış açınıza göre değişir. Ben kendi adıma şunu söyleyebiliriz. Bazen Evet, kedimiz geldi. Evet, çekilmelisin bak. Bir konu hakkında bilgi veriyorum. Bak, takipçilerim senin gitmeni bekliyor. Ben İsveç'te mutlu muyum? Buna burada kalmıştık. Şimdi bazı şeylere bakınca gerçekten mutluyum diyebiliriz. Bunlar neler? Çocuklarımızın mutlu olması, çocuklarımızın iyi bir eğitim alıyor olması, çocuklarımızın birkaç dili çok rahat bir şekilde, iyi bir şekilde konuşuyor olması, öğrenmiş olması, iyi bir eğitim alıyor olmaları bizleri gerçekten etkileyen en önemli faktörlerden birisi. Bunun dışında ekonomik durum olarak bir kaygı yaşamamamız, yine fikir özgürlüğü, fikirlerinizi, düşüncelerinizi özgürce ifade ediyor olmamız, bununla ilgili hiçbir endişe yaşamamamız, tutuklanır mıyız, başımıza bir iş gelir miyiz, şucu bucu ilan edilir miyiz gibi bir kaygı yaşamamanız, işte ülkenin güzelliği diyebilirsiniz, ülkenin cennetten bir köşe olması diyebilirsiniz, dolu dolu yaşıyor olmanız diyebilirsiniz, stresten uzak bir hayat yaşıyor olmanız diyebilirsiniz. Bunlar benim mutluluğumu etkileyen en önemli faktörlerden birisi. Bunlara bakarak tabii ki mutluyuz diyebiliriz. Bir de işin diğer tarafı var. Kendi geride bıraktığınız bir ülkeniz var. Oradaki işte ülkenizin her geçen gün geriye doğru gitmesi, hukukun veya buna benzer şeylerin kötüye doğru gitmesi, insan haklarının veya buna benzer kavramların içinin boşaltıyor olması, yolsuzluk, buna aklınıza gelecek birçok şey var. Bunları da okuduğunuz zaman, bunları da duyduğunuz zaman buradan ne kadar da kafanızın rahat olduğunu düşünseniz, mutlu olduğunu düşünseniz, bu girdiler, bu olumsuz girdiler sizin ister istemez mutsuz olmanıza neden olabiliyor. Çünkü ülke bizim ülkemiz, güzel ülkemiz. Bizi yetiştiren, bizi öğretmen yapan, bizim donanımlı olmamızı sağlayan bir ülke ve bu ülke bizim ülkemiz. Bu ülkede her türlü olumsuzluk bizim zaten mutluluğumuzu olumsuz yönde etkileyen faktörler. Bunlara da düşününce e, mutlu muyuz, mutsuz muyuz İsveç'te tam karar veremiyoruz. Umarım ülkemiz için de her şey güzel olur ve oradan aldığımız güzel haberler bizi mutlu eder. Evet, benim söyleyebileceklerim bunlar. Sizin de bunlarla ilgili görüşleriniz, fikirleriniz varsa e, yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Kanalımızı dostlarınıza tavsiye ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımız hızlı bir şekilde büyüyor. Yine abone olmayı unutmayalım ve kanalımıza destek olmayı unutmayalım. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Güzel hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.